Ay, ben bıktım bu ev işinden. Bitmiyor. Babası ayrı, kızı ayrı. Dağıtıp dağıtıp gidiyorlar. Ay, sihirle bile olsa toplaması zor oluyor. Bu ev kadınların derdini hiç kimse anlamıyor. Ay, ay, çok yoruldum. Bu sihirle mihirle ev işi yoruyor. Ay.
Hayatım. Pardon, ben gidiyorum.
Ay Yavuz, yine suratını kesmişsin canım.
Ya evet ya kestim. Hala kanıyor mu?
E kanıyor, kanamaz olur mu? Tabii kanıyor.
Ben o zaman bir kolonyalı pamuk alıp geliyorum.
Ya hayır, hiçbir yere gitmene gerek yok. Ben buradayken şak diye hallederim. Hı? Geçti bile.
Yani insanın karısının peri olması ne kadar büyük bir lüks. Canım benim. Mua!
Hadi hadi oyalanma.
Toprakçığım, hayatım, hadi gidiyoruz.
Geliyorum baba. Ayrıca insanın peri olması ne güzel bir şey değil mi baba?
Hı. Hı hı.
Sayende işe trafiğe takılmadan gidiyoruz.
Evet aşkım, çok teşekkürler. Hiç aklımdan çıkmıyor vallahi.
Ben hazırım baba.
Ben de hazırım hayatım, hadi.
Deliler ama seviyorum ben onları. Ay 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 ay. Of. Of. Ay. Dın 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 dın. Tıs tıs. Dırı dın dın dın. Tıs tıs.
Merhaba Eda'cığım.
Ya merhaba Perihan teyze. İki saniye önce gelsen Toprak'la Yavuz'u da görmüş olacaktın.
Asansördelerse hemen gidip yakalayayım.
Aa yok, gitmene gerek yok. Sihirle gittiler.
Bak sen.
Perihan teyze her şey o kadar mükemmel ki. Ay ayakta kaldın, gel otursana.
Oturayım oturayım. İşte ben de zaten bunu sormaya gelmiştim. Her şey yolunda mı diye.
Ay Perihan teyze, ben bu kadar mutlu olacağımı bilsem çoktan bütün yasakları çiğneyip Yavuz'a peri olduğumuzu söylemiştim.
Ay çok mutlu oldum hayatım.
Ya bu arada ben daha Betüş'le hiç konuşmadım. Onların cephesinde durumlar nasılmış?
O günden beri ben de Betüş'ü görmedim ama ya bir sorun olsa herhalde beni arardı.
Ay bak ne diyeceğim. Ben bugün sihirli butikten biraz alışveriş yapmaya gideceğim. Oradan da Betüş'e geçeceğim. İstersen sen de gel.
Evet bugün bir işim yok, gelebilirim. Sen ne zaman gideceksin?
E şimdi? Sorun değil, gökyüzünde üstümü değiştiririm.